Karagöz oyunundan yeni terimler öğrenelim mi? Mesela hayali. Hmm, bir şeyler hayal eden olabilir mi? Oyundaki tasvirleri perdenin arkasında oynatan ve seslendiren kişidir. Çok iyi bir taklitçidir. Düşünsenize, oyunda yer alan tüm figürleri farklı farklı seslendiriyor. Yardak. Perdenin arkasında hayaliye yardım eden kişi. Tef çalan, rol sırası geldiğinde tasvirleri hayaliye veren yardımcıdır. Tef. Bazen figürler perdeye girerken, bazen sahneler değişirken o güzel melodisiyle oyunlara eşlik eder. Festivalde erişilebilir olarak hazırlanan oyunumuzun adı Karagöz Tatilde. Hayali İshak İkinci Tekgül. Sizleri bekliyoruz. Tarih yirmi beş Mart iki bin yirmi iki Cuma, saat on dört, yer Telif Hakları Genel Müdürlüğü.